Başladı. Evet. Hayat kurtaran bilgilerimiz. Haydi bakalım.
Hocam chatten yazalım mı?
Tabii tabii. Sormaya gerek yok. Kural belli.
Hocam chat herkese açık.
Kapatalım efendim.
Hocam burada.
Şu an 7. sınıf dersindeyiz. Bu kim ya?
Kardeşim hocam.
Kim?
Benim kardeşim hocam.
Ben ona demiyorum. Yanlış anlamayın. Yok, burada biri geldi de bizim arkadaşlardan biri değil ismi. O yüzden ona kim dedim. Yoksa kardeşine öyle bir şey dedim. Evet. O kim? O da alınacak ya. Koskoca İlhami Hoca beni her gün benden bahsediyorlar, beni tanımıyor. Ama Fenerliymiş ya. Fenerli biri ne kadar gıcık olabilir ki? Olamaz mı?
Hocam biz ailecek Fenerliyiz. Bütün akrabalar Fenerli.
Hocam biz de ailecek cimbomluyuz.
<laughs> Hayır. Peki.
Hocam bizim sınıfta Fenerli olanlar dışlanıyor gibi bir şey.
Adım denenme çok yanlış.
Hocam böyle karışık.
Benim baba tarafı Fenerli, anne tarafı Galatasaraylı.
Evet. Musa Selim bir zaten Kurt Kuduz'da bir de spor geçince. Evet.
Hocam Doruk Alp zaten çok belli ediyordu.
Doruk Alp blok çekiyor. Arkadaşlar 18 5. 5 kilosu 18 ise 18 bölü 5'ten 1 kilosu ne olur?
6.
3,6. 15 bölü 3'ten 1 kilosu 5.
5.
5.
22 bölü 4'ten 1 kilosu
5,5.
5,5.
5,5.
5 mi?
Buçuk.
5.
5,5. 15, 6 bu ne oluyor?
2,5.
2,5.
Ben bunu anlamadım. Ne yazıyorsunuz siz? Manyak mısınız böyle ondalık sayı yazıyorsunuz diyen var mı? Yok. Herkes anlayabiliyor.
Hocam gelip bu X neyin ne falan dedi.
Evet. Arkadaşlar oran orantı yaptık. Dedik ki 4 kilosu 22 ise 22'yi 4'e böldüm 5,5. 15'i 3'e böldüm 5. Burada arkadaşlar en ucuz hangisi? Evet. 4 numara. Herhalde bu şey. 3 harfli marketin kendi pirinci. Biliyorsun değil mi onları? Kendi pirinçleri var. Kendi ıslak mendilleri var Eslem. Evet. Peki iki doğal sayının birbirine oranı 3 bölü 5'miş. Büyük sayı 70 olduğuna göre buçuk sayı kaçtır? Evet Yağmur, Elif Duru, Yağız.
Evet hocam.
Evet.
Hocam sizin bu attığınız deneme 500 puan üzerinden mi?
Valla fazla soru olduğu için 500, 550, 600. Tuanaların okuldaki sınavlar gibi. Değil mi Tuana? 100 üzerinden 120, 110. Hala yapıyorlar mı onu Tuana?
O bizde değildi.
Yok size değil. Kimdeydi o ya? Yani 110 yapıyorlarmış. Bir tane soru yanlış yapma hakkım var. Bir tane yanlış.
Biri söylemişti ekstra soru oluyor diye de kim demişti hatırlamıyorum.
Evet, evet, doğru, sizde değil. Yaşlanıyorum ben artık ya. Vallahi 40 yaşına geldim Ahmet Cüneyt. Ben yaşlanıyorum ya.
Hocam cevapları size mi atacağız?
Merve ve Merve'nin ekranı açık. Merve Yavuz. Tarihi bir an yaşıyoruz. Rip Erdem, Erdem.
Ya hocam.
İsmail Erdem bir daha kendi adına girmezsen almayacağım. O arkadaki şeyi de değiştir İsmail Erdem. Evet arkadaşlar burada ne öğretmiştik Ebrar Yağmur? Bu 3'e 3K diyecektik. 5'e de 5K. Niye? Bu sayıların oranı verilmiş. Sayıların kendi verilmemiş. Biri 3'ün katıysa diğeri 5'in katı olacak Elif Duru. Osman Eymen. Tamam mı?
Tamam.
Bu arada Eymen demişken Enes Eymen, Ali nerede?
Hocam onun babasının abisi mi ne ölmüş? O yüzden yani.
Evet, tamam. O dayısı vefat etti biliyorum da hala toparlanamadım acaba. Evet peki. Arkadaşlar büyük sayı 70'miş. Yani bu 5'in kaç katıymış? 70,
14,
14. O zaman bu da bunun 14 katı oluverince ne oluyor? Cırk, cırk,
42.
40.
değil mi? Cırk 2. Bu kadar basit. Hızlanalım biraz efendim. Buyurun. Galatasaray ya bu soruyu çözmem ben.
Çözün hocam ne olur.
Ben bu soruyu çözmem arkadaş.
Ben buldum bile cevabını.
Hocam, ben çözerim hocam.
Evet.
Hocam yalan haber hocam.
Hocam sizin yerinize ben anlatayım mı?
Arkadaşlar ben küçük çocuklara da ders yapıyorum ya. Acayip bir Galatasaraylı patlaması var küçük çocuklarda. Hepsi de Icardi.
Hocam ben küçük çocukların grubuna geleyim mi?
Hayır, hepsi de Icardi ya. Yani bir adam gibi birini örnek alın ya.
Yok hocam ben Kerem
Hocam,
Ya Icardi nedir abicim?
Aktürkoğlu.
Birisi anlatsın mı? Icardi
hocam Galatasaray,
Hocam bir arkadaşım fanatik Galatasaraylı. Bir şey oluyor. Keşke soruda Icardi geçseydi. Keşke Galatasaray geçseydi falan filan
Yok arkadaş.
hocam
diye.
Gelen bir adam.
hacı gidin hiç hocam Galatasaraylıyım ama Icardi'yi pek sevmem.
Yok yok adam değil. Neyse.
Benim de kendisini Icardi sanıyor hocam.
Galatasaray'ın bak Ebrar
Hocam bulduğumuz cevapları size atıyor muyuz?
Galatasaray'ın şampiyonluk sayısının Fenerbahçe'nin şampiyonluk sayısına oranı 6/5'tir. Tabii tabii eski maçları saysalar o oran ne olacak göreceğiz de neyse.
Hocam neyse.
Arkadaşlar bir takımın şampiyonlukları 55'miş. Yani biri 6K, biri 5K. Toplamları kaç K oldu?
11.
10K, 11K. 11K Elif Duru, Yağmur 55 ise her iki tarafı 11'e bölüverdim.
A5.
Gettim. K 5 oldu.
Abi.
Demek ki Galatasaray'ın şampiyonluk sayısı kaçtır?
6.
Evet.
30.
6.
6 kere 5 30'dur. Masada. Masa.
Hocam bu öncekileri de saymış ama biz şu an daha 23.deyiz.
Evet, bu gaza gelmiş. Evet. Arkadaşlar haydi bunu da siz çözün. X'i buluverin gari.
Hocam siz hangi takımlısınız?
Ben Ekmek Spor.
Fenerbahçe.
Hocam Beşiktaş'tan başka takım tutulmaz.
Yok, Fenerbahçe'ye sempatim var da fanatik değilim ya. Hep böyle şey vardı. Ninem derdi ki sanki size para veriyorlar. Aynen öyle. Sanki bana.
Hocam annem de bana onu diyor.
Yani abi bu
Sanki sana para veriyorlar. Niye her maçı oturup izliyorsun ya? Ama seviyorum.
İclal. Gözüm üzerinde İclal. Evet. Bilmem anlatabildim. Ne yapacağız arkadaşlar? İçler.
Dış.
Hocam
Efendim. Mert.
Ha, soruyu söyleyecektim de söyledim zaten.
Bununla bunu çarptım Mert, ne oldu? 90 mı? Şimdi burada şu hatayı yapmayalım Zehra Betül. Tuana ne yapıyorlar? Kaan. 6 kere 2 12x eksi 1. Hayır. Bunu parantezli düşüneceğiz. Diyeceğiz ki durum var.
12x eksi 6.
6 çarpı 2x 12x Osman Eymen. Bir de burada var eksi 6. Şimdi eksi 6'yı karşıya şutladık. Artı 6 96 12x. Her iki tarafı hayat 12'ye böldük. Cırt cırt. Cevabımız ne çıktı? 8. Evet. 8'miş. Eslem Büşra tamam mı? Berra, Enes Eymen, lütfen Zeynep Serra, Duru, ekranlar açık. Bir
Hocam arka planınıza böyle parlak şeyler koymadınız ya. Ne koyayım? Siyah bir şey mi yoksa direkt
yani Zoom'un bak Merve'de var.
Osman mı?
Galaksi koy falan. Belki arkadan gezer gezer avcı geçer. Görebiliriz. Arkadaşlar
Hocam onlar nasıl oluyor ya?
bir
Hocam hala gelmedi mi ya?
Zoom'un ayarları.
şey
emlakçı arkadaşlar
Ama adamın gitmesi çok normal.
bilgisayardan giriyorsan anlatabilirim sadece.
tamam, arkadaşlar bak, bir emlakçı kiraladığı her ev için aynı oranda komisyon alıyormuş. Tamam mı? Bu emlakçı 2000 TL'ye kiralanan bir ev için 400 TL alırsa 3500'lük evden ne kadar komisyon alır? Hadi buyur. Bakalım burada kimler varmış? Ne yapıyorlarmış? Buraya çok bakamadık. 7. sınıfsın. Annenin hesabı, adın Esra değil. Zehra değil. Tamam. Kendi adın olabilir. Enes Ali Şeker. Sen Galatasaraylı mısın? Sevda Altun. Evet.
Evet arkadaşlar sadece buradaki öbür taraftaki chat Elif Su Kaçan. Zoom'a katılmak istiyorum. Zoom'a katılmak isteyen benimle evet irtibata geçmeli. Şu an 7. sınıftayız. Evet. Peki. Evet dostlar. Enes Ali. Melek, bizim Melek. Melek. Melek Cellekoğlu bizim ÖTS'den öğrencimiz. Ya sen
Hocam cevabı size chatten mi atıyoruz?
tamam yaz. Melek Cellekoğlu benim özel dersime gelmesi lazım. Onun velisiyle konuşacağım. Evet. O annesinin ismi herhalde. Denemelerde de iyi yapıyorsun. Senin bu derste olman lazım. Evet. Güzel. Arkadaşlar şimdi 200 TL'de, şimdi 2000 TL'de ne kadar komisyon alıyor? 400. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz Osman? Buraya kirayı yazdıysak buraya da yine kirayı yazacağız. Kaç? 3500. Bölü ne kadar alacak? Bilmiyoruz komisyon. Ne yapıyorduk doğru orantıda? İçler dışlar. Ama önce bir sadeleştirme yapalım mı? 2000'i 400'e bölersek burada 5 bölü 1 mi olur?
500. Evet. 5 bölü 1.
Evet, burada 5 bölü 1 olması için bunu kaça bölersek 5 olur? 700 mü? 700'e bölersek 5. O zaman buranın 1 olması lazım.
700.
700.
İçler dışlar çarpımı da yapsam yine çıkacak olan cevap 700 olacak. Ben anlamadım diyen var mı? Yok mu? Peki. Aynı kapasitedeki 14 usta. Böyle şey mümkün değil zaten de. Yani aynı şekilde icra 14 kişinin 14'ü de aynı şekilde çalışabilir mi? Yok. Neyse farz edelim öyle robot ustalar. 560 duvarı boyuyor biliyorlar. İki usta daha eklenirse bir günde kaç metrekare duvar boyarlar? Hadi bakalım. Önce siz burada neyi bulun bir Yağız? Bir usta ne kadar boyayabiliyor? Evet.
Ya hocam bu soru şey gibi ya. Hani soruyorlar ya insanlara. Mesela bir işçi bir binayı bilmem kaç saniyede bitiriyorsa o kadar işçi bir binayı bir saniyede mi bitiriyor diye soruyorlar ya, ona dönüyor bu iş hocam.
Evet. Tamam Melek Cellekoğlu. Tamam Cellekoğlu'nu biliyorum. Cellekoğlu benim ÖTS grubumda. Evet kendi adıymış.
İsmail Erdem. Bence o arka planı da değiştir.
Neyse İsmail Erdem şey.
Fenerbahçe'yi koydum, bunu da değiştirmeyeyim hocam. Ne olacak? Göze çarp.
Değiştirsin hocam.
Tamam, Fener'e bir şey demiyoruz.
Hocam ben de o zaman
Bu sefer de ben istemiyorum.
<laughs> Evet, tamam. Evet dostlar, ne yaptık? Şimdi 56'yı
Cevaplarını nereden gönderiyoruz?
56'yı 10 yaparsa 16 kişi ne kadar yapar?
Chatten.
Değil mi? Bu kez duvarımız var. İçler dışlar çarpımı 56 çarpı 16 eşittir x çarpı 14. 56 14'ün kaç katı Ebrar? 4 katı. O zaman bununla bu sadeleşirse 4, yanında bir sıfır var 40. 40 ile 16'yı çarpalım ne olur? 640 mı olur? Demek ki x'imiz neymiş efendim? Berra 640'mış Yağız. Anlaştık mı?
Hocam bir şey söyleyeyim. Ben bir önceki derste yoktum da anlamadım tam olarak.
Anlaştık.
Evet. Şimdi bir önceki derste yoksak videosunu daha atmadım. Atacağım bugün. Arkadaşlar içler dışlar çarpmıyoruz. Oranlıyoruz. Diyoruz ki yapılan işi 14 kişi yaptı. 16 kişi ne kadar iş yapar? Sonra içler dışlar çarpı. Bu kadar. Ya da şöyle de yazabiliyoruz Merve. 14 kişi 560 metrekare yaparsa X kişi, 16 kişi X metrekare yapar. Yine böyle içler dışlar da yapabiliriz. Tamam.
Tamam.
Demek ki neymiş efendim? Ders kaçırmamak lazım. Evet buyurun, tabloda Atahan'ın belli çalışma sürelerinde aldığı ücret gösterilmiş. Doğru orantı varmış.
Hocam
Siz
Hocam geçmediniz mi?
Efendim?
bir soru atladınız hocam.
Soru mu atladım?
Evet.
Hocam hatta sonra atladınız, başka sayfalara gittiniz.
Ha, bir dakika, o kendi geçti. Özür dilerim. Böyle,
Hocam bir tane de test atlamışsınız.
tamam, böyle yapabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Şu son soru kalmıştı. Bunu yapalım. Dinçer'le Burçe'nin burada oran önemli kim? Dinçer'in Burçe'ye oranı 3/7. Diyor ki Burçe ve Dinçer. He, burada aradaki farkı söylemiş. Değerli arkadaşlar o zaman Dinçer'e ne diyeceğiz? 3 değil 3 ne?
K.
Kat.
K.
K diyeceğiz. 3'ün katı olsun. Burada 7 değil 7'nin katı diyeceğiz. Ne demiş? Burçe Dinçer'den 28 lira fazla. Burçe neydi? 7K. 3K'dan ne kadar fazlaymış efendim? 28.
28.
4K'dan 3K çıkarsa kaç K kaldı?
4K.
4K kaldı. 28. 4 ile neyi çarparsan 28 olur?
7.
7.
7 değil mi?
7.
K. 7. Demek ki Yağmur K dediğim sayı 7'ymiş. Bana neyi sordu? Burçe'yi. Burçe'ye kaç K demiştik?
7K.
7K demiştik. 7 kere 7 cırk 9.
49.
49.
Evet, cırk 9. Tamam mıyız? Mert.
Evet. Elif Duru nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
İyi mi? Evet.
Evet.
Elif Duru sen boş zamanlarında ne yapıyorsun?
Hocam söyledim, müzik dinliyorum falan. Yani voleybol.
Ne tür müzik dinlersin? Ne tür?
İngilizce.
Yabancı müzik.
Evet.
Güzel. Ben de eskiden Elvis Presley dinlerdim.
Hocam siz oradan Blackpink falan bekliyordunuz.
Hocam eskide kaldı onlar.
Eski 70'ler. Evet. Bir
Hocam siz hatta Elif Duru yabancı dinliyorum deyince yanlış hatırlamıyorsam şey demiştiniz. Blackpink falan dinlemiyorsun değil mi demiştiniz.
yok, Blackpink dinlemediğini biliyorum canım. Onlar.
Hayır. Hayır.
Hip hop, hip hop yok onlar. Yok boş.
Ben de Cem Karaca dinliyorum işte hocam.
Cem Karaca dinle. Ya Cem Karaca efsane ya.
Üstad hocam. Ondan sonra da Barış Akarsu mükemmel söylüyor hocam.
Hocam
Hocam en güzel şarkılar benim.
Barış Akarsu da candır. Evet. Şimdi arkadaşlar dikkat. Dikkat dikkat. Bir manava gittik. Allah'ım enflasyondan önce bu. Bir kilo elma 3 liraymış. Ya şimdi 30 40 50 lira ya. Neyse.
Göster o manavı bana.
Evet, bu TÜİK'in manavı. TÜİK var ya, bu enflasyonu hesaplıyor. Onlar bu manavdan alıyor.
Evet hocam.
Ucuz ucuz.
Aynısı.
Arkadaşlar ya şeyde tarlada bile bu kadar ucuz değil. Neyse, bir kilosu 3 liraysa 2 kilosu ne kadar olur mantık olarak?
6.
6.
Alkışlıyoruz sizi. Hesap yaptınız hemen. 6.
Nasıl bildik be?
3 kilosu ne olur?
9.
9.
9.
9.
Allah o zaman 4 kilosu da 12 olur değil mi?
A.
Allah Allah.
5 kilosu da 15 olur mu? Olur olur.
Hocam çok zordu.
Peki arkadaşlar şimdi oran yapıyoruz.
Vallahi mi?
Bakın 3, 1 kilosu 3 lira, 2 kilosu 6, 3 kilosu 9, 4 kilosu 12, 5 kilosu 15. Dikkat ettiyseniz hep bir ne çıktı? Oranımız 3 çıktı.
3.
Yani bu oran aslında K sabiti benim neyim? 1 kilomun fiyatı. Demek ki doğru orantıda çoklukların birbirine oranı hep aynıymış. Bunu unutmayalım. Zoom'dan değil, buradan izliyoruz. Evet. Zoom'dan giren arkadaşlar benim özel ders grubundaki arkadaşlar. İşte arkadaşlar doğru orantıda iki çokluğu birbirine oranladığımızda K dediğimiz bir doğru orantı sabitine eşit olacak. Devam edelim. Arkadaşlar bakın 25 bölü 15 6 bölü 10 ile orantılıysa bakalım gerçekten orantılı mı? 15 çarpı 10 150, 26 çarpı 6 150. Şimdi 5. sınıfa gidiyoruz. Yağız kalkma, gidiyoruz derken hani gerçekten değil. Zihnimizde gidiyoruz Yağız. Dedim Yağız kalkmış olabilir gidiyoruz deyince. Evet arkadaşlar bunu kaça böldüm, sadeleştirdim? 5'e. Ne oldu? 3. Bunu 5'e böldüm. 5. Arkadaşlar bunu 3'e böldüm.
Bölemem. Bunu 2'ye böldüm 3. Bunu 2'ye böldüm 5. Bakın ikisini de sadeleştirdiğimde K sabitim kaçmış? 3 bölü 5.
3 bölü 5.
Evet. Osman Eymen. İkinciyi yapalım. Osman 14'te 42. Kaçın katı bunlar sence? 14 ve 42.
Hocam 6 hocam.
Bu 6 kere 7, bu 7 kere 2 mi? Yani bu 2 kere 7 ise, bu da 6 kere 7 ise ikisi de 7'nin katları değil mi?
2 kere. Evet.
7'leri sadeleştirirsek Osman Eymen elimizde ne kaldı? 2 bölü 6.
6.
Ama bakıyoruz. Bu ne? Sadeleştirdim 1, sadeleştirdim 3. Demek ki bunda bir orantı sabiti var mı? Yok.
Yok.
Yanlış yapmışlar. Aha.
Hocam ya yokmuş.
Efendim.
Bir an oluyor gibi geldi hocam. Hani
Ha, pardon 2 bölü 6. 2 bölü 6'yı da özür dilerim. Sadeleştirelim. Yine 1 bölü 3. Tamam varmış. Özür dilerim. 2 bölü 6, 1 bölü 3 varmış. Bunu 14'e böl, bunu 14'e böl. Oluyor, oluyor. 14 oluyor. Ben görememişim. Bunu 7'ye 14'e böl 1, bunu 14'e böl 3. Peki devam edelim. Mert 8 bölü 20. 8'i kaça bölelim?
4,
4. 2 oldu. Bunu 4'e bölersek 5.
5,
Bunu 8'e böl.
6, ha, tamam 8.
12'ye bölelim. 12'ye bölersek 2. Bunu 12'ye bölersek 5. Demek ki buradaki sabitimiz neymiş? 2 bölü 5. Elif Duru.
Evet.
16, 28 kaça bölünüyorlar ikisi de?
4 olabilir mi?
4. 4'e böldük 4. Bunu da 4'e böldük.
6. Ha ben mi söyleyeceğim?
6. 7 mi? 7. 7 değil mi?
7. Evet. Evet.
Demek ki sabitimiz neymiş? 4 bölü 7. İclal. 9 ve 12. İkisi de kaçın katı? 3. Öyle mi İclal? İclal.
Evet.
Heh, sesin gelmiyor İclal. İclal. Evet. Bunu 3'e böldük 3. Bunu 3'e böldük 4. 54'te de bak bu 18'e bölersem 3. Bunu 18'e bölersem 4. Evet. Devam edelim. Yağmur. 75 ve 90 neyin katları tam olarak? Sesini aç Yağmur.
15,
Aferin Yağmur. Evet. Esra'dan iyi olabilir. Evet arkadaşlar. Bak ya hocam beni kıyaslayıp durma. Hiç sevmem. Şaka yapıyorum ya o yüzden. 15 5, 15'e böldük.
Hocam.
Kaç? 6 mı?
8.
8 mi 6 mı? 8.
6.
Aa, pardon 6 evet.
6 mı? 6 mı 8 mi?
6 hocam.
6 mı? 6. 8 mi? 6. İsmail ne oldu İsmail?
Hocam arada bir canlı yayın sohbetinizi kontrol edin. Ya bir tane çocuk gelmiş.
Kapatacağım bak. O sohbeti kapatacağım.
Abi, hocam ben annemin telefonundan giriyorum. Abi 9 yaşındayım yazmış. 4. sınıf soruyor.
Ha, o şey, o bir öncekiler 3. sınıfta, onlar geriden kalmış. Evet.
4. sınıf mı bu diye <laughs> soruyor.
Evet arkadaşlar, orantı sabiti dediğimiz şey o kesrin Musa Selim, Alperen, hiç sesi çıkmıyor Alperen'in. Evet. Oradasın değil mi Alperen? Evet. O en sade halidir arkadaşlar. Bunu Evet.
Hocam buradayım.
Şimdi değerli arkadaşlar, orada izleyenler ve buradakiler 5 dakikalık bir mola veriyoruz. 5 dakika sonra ikinci dersle devam edeceğiz. Tamam?
Görüşürüz hocam.
5 dakikalık ihtiyaç molası. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.